Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben biraz hastayım. Ee, açıkçası o nedenle zaten geçtiğimiz hafta canlı yayın yapacaktım otuz Ağustos haftasında ama bunu ertelemek zorunda kaldım. Biraz yoğun bir haftaydı. Biliyorsunuz ben aynı zamanda bir akademisyenim ve e, okul zaten açık. E, bir aydır okula gidiyoruz. Gerçekten çok yoğun geçti. E, hastalık da vurunca açıkçası tatil dönüşü e, o canlı yayını biraz ertelemek zorunda kaldık. Şimdi görüyorsunuz bugün özellikle birkaç gün önce yayınladığım short videosunda da söylediğim gibi aslında Knidos aslanı çizeceğiz. Şu an ekranda bir yaptığım bir çizim var. David Hockney otoportresi. E, Ustalar gibi çizmek serim içerisinde aslında e, onu da yapmak istiyordum ama onu önceden yaptım ve videoda bu şekilde koymak istedim. Bir diğer yandan e, bu aralar Jose Saramago'nun bir kitabına başladım. E, çok gerçekten iyi gidiyor. E, onu size göstermek istedim. Kitaplar candır e, ve Jose Saramago'nun da bu Nobel Edebiyat Ödülünü aldığı kitabını öneririm. Şimdi peki biz bugün Knidos Aslanı'ndan bahsedeceğiz. Ee, ve aslında Knidos Aslanı'ndan bahsediyorsak eğer biliyorsunuz ki e, Knidos Aslanı'nın İngiltere'ye kaçırılışından da bahsetmemiz gerekiyor. Shorts videomda bahsettiğim gibi Knidos Aslanı e, bin sekiz yüz ellilerin ortasında bin sekiz yüz elli sekiz senesinde e, bir arkeolog e, tarafından bulunuyor. İngiliz bir arkeolog tarafından bulunuyor. Hatta soyadı Newton, e, Charles Newton ve daha sonra İngiltere'ye götürülüyor ve halen British Museum'da sergilenen Knidos Aslanı aslında Türkiye'nin e, bu hazinelerinin, e, kaçırılan hazinelerinin tekrardan e, ülkeye dönmesi için savunulması gereken bir parça, çok önemli bir e, parça, çok önemli bir eser olduğunu düşünüyoruz. E, ve Datça'ya dönmesi gerekiyor. E, geçen hafta da zaten e, biz Datça'daydık. Tatil için son durağımız Datça'ydı ve Datça'da Knidos Aslanı'na dair bazı hikayeler dinledik. E, Knidos Aslanı'nın ne kadar önemli olduğunu e, anladık ve bu nedenle de aslında e, o dönem içinde aslında çok önemli ve İngiltere'ye götürülen Knidos Aslanı'nın e, ki bazı noktalarda padişahtan izin alınarak götürüldüğü e, söyleniyor ama kaçırıldığı da söylentiler arasında ve ne, ne olursa olsun aslında Knidos Aslanı'nın e, ülkeye dönmesi gerekiyor. Ve biz bugün Evet, kültüre katkı sağlamak adına e, Knidos Aslanı'nın Datça'ya, Knidos Antik Kenti'nin e, antik limanının yakınında bulunan e, antik Yunan heykelinin aslında e, yurduna dönmesi gerektiğini düşünüyoruz. Heykelin e, yaşı hakkında bazı tartışmalar var. Aslında bilimsel görüş milattan önce ikinci yüzyıla tarihlendirildiğini söylüyor. Yani iki bin yılından bu yana e, özellikle çok önemli bir eser olduğu biliniyor. E, aslında büyük bir e, büyük bir eserin üzerinde e, ve çok yüksek, on sekiz metre yüksekliğinde e, bir eserin üzerinde bulunduğu söyleniyor Knidos Aslanı'nın. Ve e, heykel aslında e, Halikarnas'ta özellikle milattan önce üç yüz elli yılında o günün modasına uygun bir stile sahip bir mezar anıtının üstünde duruyormuş arkadaşlar. E, ve anıtın aslan dışındaki geri kalan kısmı halen British Museum tarafından kazının yapıldığı Türkiye'de. Evet, şimdi arkadaşlar ben sizlere Knidos Aslanı'nı çizmek istiyorum. Bugün Knidos Aslanımızı David Hockney'ciğimin ardından, sevgili David Hockney'ciğimin ardından Knidos Aslanı'nı hep birlikte çizelim. Umarım beğenirsiniz. Beni takipte kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Çünkü bana verdiğiniz destek çok önemli biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.